Musul Yerel Yönetimi ve Belediye Dairesi Batı Yaka'daki Devasa bölgesindeki Kasır El Matran'da yer alan dükkanları kapatma kararı aldı. Buradaki birçok esnaf ve sanayi dükkan sahibi buna karşı protesto gösterisi düzenledi. Öfkeli göstericiler kararı eleştirdi.
جو جماعة البلدية قبل شهر شهرين.
Belediye yaklaşık 1 ya da 2 ay önce Kasr Matran dükkanlarını kapatma kararı aldı. Yaklaşık 500 ila 600 dükkan var burada. Eğer alternatif bir yerin yoksa bütün dükkanları nasıl kapatabilirsin? Her bir dükkanın içinde 4-5 kişi çalışıyor. Yani bu insanlar geçimlerini bu işten sağlıyor. Hangi vicdan kabul eder ki insanlar aileleriyle birlikte açlıkla yüzleşsin? Eğer gerçekten sorumluysan ve dükkanları kapatmak istiyorsan bizlere alternatif bir yer sağlamalısın. Bu dükkanların çoğu resmi dükkanlardır. Birçoğu 70'lerden beri vardı.
Göstericiler hükümetten kendilerine alternatif yerler sağlamasını talep etti.
فنحن نطالب انه لو يوفروا لنا مكان لا يتركونا، اثنين الناس تعطل، اثنين الناس.
Bize ya bir yer sağlasınlar ya da kendi mekanlarımızda kalmamızı kabul etsinler. Çünkü buraya çok sayıda insan geliyor. Sanayi bölgesine gitmiyorlar. Çünkü orada yoğunluk var. Her dükkanda 4 ila 5 kişi çalışıyor. Yani bu bir geçim kaynağı. Bu karara dahil olmayan insanlar da etkilenmiş durumda. Bir bölgeye ekonomik bir darbe vurulduğunda bu zincir gibi işler. Bir halka kırıldığı zaman herkesin geçim kaynağı etkilenir.